Merhaba, ben müzik öğretmeni Berk Yayman. Bugün Cups bardak ritim çalışması yapacağız. İlk ritmimizde ta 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 ya da ta ta sağ sol sağ 3 4 ta ta sağ sol sağ 3 4 ta ta sağ sol sağ ta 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 sağ sol sağ ta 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 sağ sol sağ ta İzmir. Bir daha yapıyoruz. Bu birinci bölümdü. Ta ta sağ sol sağ ta İzmir. Tekrar alıyorum. Ta ta sağ sol sağ ta İzmir. Ta ta sağ sol sağ ta İzmir. İzmir derken iki tane sekizlik. Ta ta şeklinde. Ta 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 ta. Ta ta sağ sol sağ ta İzmir. Hızlan ta ta sağ sol sağ ta İzmir. Hızlanıyorum. Ta ta sağ sol sağ ta İzmir. Mümkün mertebe benimle yapıyorsunuz. Ta ta sağ sol sağ ta İzmir. Ta ta sağ sol sağ ta İzmir. İkinci bölümü gösteriyorum. 1, 2, 3. Bakın 2 dediğimde şu şekilde tutmuyorum. Elimi tersten alıyorum. 1, 2, 3. Kapattım. Beraber yapalım. 1, 2, 3. Bir daha yapıyoruz. 1, 2, 3. Bunu hızlandırın. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bunu koymuyorum tabii bu şekilde. Dikkat edin. 1, 2, 3. Tekrar gösteriyorum. 1, 2, 3, 4. 4'ü de ekleyin. 4'ü normal bardağı yerine koydum. 1, 2, 3, 4. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Hızlandırın bu şekilde kendinizi. 1, 2, 3, 4. Bir daha yapıyorum. Bakın sol elim hep sabit. Sağ elim işlem yapıyor. 1, 2, kapattım. 4. 1, 2, 3, 4, 5. Sol elime verdim. Bakın bardağı aldım. Tekrar sol elime iade ettim. Bir daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın bu ana kadar hiç sol elimi kullanmadım. Sadece sol elim sabit bir şekilde kaldı. 6'da da sağ elim ritim olarak vurdu. Bir daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ile de kapattım. Bu kadar. Bir daha yapıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hızlanıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi birleştiriyorum. Neydi? Ta, ta, sağ, sol, sağ, ta, İzmir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ta, ta, sağ, sol, sağ, ta, İzmir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ta, ta, sağ, sol, sağ, ta. 3, 4, 5, 6, 7. Ta, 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 ta. Son kez bir daha yapıyorum. Ta, ta, sağ, sol, sağ, ta, İzmir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.